Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde eğik atış hareketini işleyeceğiz. Eğik atış hareketi yatayına belli bir açı alfa yapacak şekilde yukarıya doğru atılan iki boyutlu harekete eğik atış hareketi denir. İki boyutlu demesinin sebebi arkadaşlar hem yatayda hem de düşeyde yol alıyorsunuz. İki türlü hem yatay hem düşey yol alırsınız. Bunun da sebebi bizim bunu attığımız hızımızın, şu hızımızın bir V Y birleşeni yukarıya doğru ve sıfır çarpı sinüs alfası var. Diğer birleşenimizde yatay, bize yatayda yol aldıracak birleşenimizde V x'imiz, bu da bunun V sıfır çarpı kosinüs alfasıdır arkadaşlar. Şimdi eğik atış hareketi ivmeli bir harekettir. İvmeli hareket olmasından dolayı aşağı doğru bizim bir G ivmemiz var arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Bu ivme vektörüyle, yani çekim ivmesi dediğimiz G ile bizim buradaki düşey hızımız zıt yönlü. O zaman buraya kadar yavaşlama hareketi yapacak. Ama yatay hızımız yine G ile attığımız hızım arasındaki açı doksan derece olmasından dolayı buna bir katkı vermeyecektir. Onun için yatay hızımız hareket boyunca arkadaşlar, yani şuradaki durumu V X değişmez. Tepede sadece bizim V X'imiz var. Değişmez. Yine aynı noktada V X'imiz var. Değişmez. Geldiniz burada yere çarptınız arkadaşlar. V X'iniz var. Değişmez. Ama bu hareketimizde yani yukarıya doğru V Y'mizi azaltacak. Onar onar azaltacak. Yani bir süre sonra V Y'miz azalacak. Değerimiz böyle olacak. Şurada V Y'miz yok arkadaşlar. Buradaki V Y'miz sıfırdır. Sonra ters yönde, çünkü artık bundan sonrasını kapattığınız zaman, şu kısmı kapattığınız zaman dikkatinizi çekiyorsa yatay atış hareketi oluyor aynı zamanda. Yani sizin burada G ivmeniz olduğundan dolayı o zaman bu noktadan sonra hızlanma hareketi, yani serbest düşme oluyor aslında. Yani biz burada tekrar buradaki hız değeriyle yön olarak katmasanız aynı değerdedir. Aynı yükseklikte aynı değere çıkar. Burası bizim V Y'miz. Gelip yere çarptınız arkadaşlar. Buradaki biz yine V Y'miz olur. Bu ikisi eğer sürtünmeler önemsenmiyor ise bu ikisinin birleşkesi ilk atılma hızını verir arkadaşlar. Yine size V sıfırı verir. Burası V sıfır. Peki arkadaşlar şurada dikkat edin.
Biz böyle atıldığımızda değişiyor, giderek azalıyor. Bundan sonrası serbest düşme olduğunu söyledik. Şuradaki yüksekliğiniz ne ise aynı şekilde buradaki yüksekliğiniz de aynı olmak durumunda. Tam yataydaki yolu tepe noktası, biz buna tepe noktası diyoruz. Bu tepe noktasına göre de aynı zamanda simetriktir arkadaşlar. Hareketin bu tarafıyla bu tarafı simetriktir. Neye göre simetriktir? Zaman olarak herhangi bir andaki hız vektörleri zıt yönlüdür ama değer olarak aynıdır. O zaman ben buradan buraya T çıkış dediğim zaman burası da T iniş. Simetrik olduğu için T çıkış süresi T iniş süresine eşittir. Bu bir arkadaşlar. İkincisi, şuradan H max tepe noktası sıfır olana kadar ve Y'si sıfır olduğu anda siz çıkabileceğiniz en yüksek noktaya çıkmışsınız demektir. Ben bu H max'ı daha önce düşey atış hareketinden bahsetmiştik. E, V Y'yi şuradaki V Y'nin karesi bölü iki G'den bulabilirsiniz. E ben T çıkışı nasıl bulacağım? T çıkış eşittir T iniş süresi. O da eşittir V Y'yi, şu V Y'yi G'ye bölerseniz bulursunuz. Uçuş süresi nasıl bulurum? Uçuş süresi T çıkış artı T iniştir arkadaşlar. Bu da iki tane şu ifadeden iki tane V, V Y bölü G derseniz uçuşu bulursunuz. Yatayda alınan mesafe arkadaşlar şuraya R ya da X diye söylüyoruz. Peki menzili, yatay menzili bizim V X ile çalışıyoruz ve X çarpı T uçuş süresinden bunu tespit edersiniz. Herhangi bir andaki yüksekliği, mesela şu H'ı nasıl bulacağım derseniz arkadaşlar bu H'ı şu V'ye çarpı zaman yavaşlama hareketi olduğu için bir bölü iki G çarpı ona kadar T kare. Bu T dediğim şey de buradan buraya kadar geçen sürede bulursunuz. Yol denklemi bu. Peki hocam bu hepsi için geçerli mi? Şuradaki noktada evet arkadaşlar. Yani tepeyi geçtikten sonraki şuradaki yüksekliği de bu ifade size söyler. Unutmayalım, yatay hızımız bu hareket boyunca hiçbir zaman değişmiyordur. İvme vektörü yerçekimi ivme her zaman bu hızımıza diktir. Hızımızın minimum olduğu tek nokta tepe noktasıdır. Sadece yatay hızımız var. Düşeyimiz burada sıfırdır. Buradan buraya kadar cisim düşeyde yavaşlama hareketi, bundan sonra hızlanma hareketi yapıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. E peki hocam ben buradaki hızımı nasıl bulacağım? Buradaki hızınızı V Y'yi bulurken arkadaşlar ilk hızdan eksi G çarpı T'yi çıkarmanız lazım. O andaki hızını bulurken bizim eğik atış hareketiyle ilgili temelde söyleyeceklerimiz bu kadar.